Turizm Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Türkiye Kültür Yolu Festivalleri 5 şehirde bir kez daha kapılarını açıyor. Gelin detaylara birlikte bakalım. 3 yıl süren hummalı bir çalışmanın ardından ilk kez geçen yıl Beyoğlu Kültür Yolu adıyla düzenlenen ve bu yıl Başkent Kültür Yolu rotasıyla genişleyen Türkiye Kültür Yolu Festivalleri bu kez 5 ilde birden çok daha kapsayıcı ve yaygın etkinliklerle benzersiz bir kültür sanat deneyimi yaşatacak. 16 Eylül-23 Ekim tarihleri arasında İstanbul, Ankara, Çanakkale, Diyarbakır ve Konya'da düzenlenecek festivallerde sanattan sinemaya, edebiyattan dansa, müzikten dijital sanatlara herkesin kendi beğenisine ve ilgisine uygun 3000'den fazla etkinlik, 15.000'e yakın sanatçı ile Türkiye kültür ve sanata doyacak. 16-25 Eylül tarihleri arasında Çanakkale'de gerçekleşecek Troya Kültür Yolu Festivali, sergi, konser, söyleşi ve atölyelerden oluşan 100'den fazla etkinliği sanatseverlerle buluşturacak. 40'tan fazla mekanda yapılacak etkinliklerde 1000'den fazla sanatçı yer alacak. Troya, Lidya, Roma, Osmanlı İmparatorluğu ve Türkiye Cumhuriyeti'nin izlerini taşıyan Çanakkale, tüm Çanakkale'lere ve Boğazı yolu düşen herkese 10 gün boyunca birbirinden farklı deneyimler yaşatacak. 1-23 Ekim tarihleri arasında aynı anda hem Beyoğlu hem de Başkent festivalleri düzenlenecek. Beyoğlu Kültür Yolu Festivali'nde 46 ayrı mekanda 6000'den fazla sanatçı, 1000'den fazla etkinlikte sanatseverlerle buluşacak. Festivalin kalbi olan AKM, tüm salonlarıyla İstanbul halkının kültür sanat yolculuğuna eşlik edecek. Ankara kadar köklü bir geçmişe sahip olan Ulus semti ve çevresindeki tarihi ve kültürel mekanları içerisine alan güzergahta 70 farklı noktada 5000'e yakın sanatçının katılımıyla 500'den fazla etkinlik gerçekleşecek. Ankaralılar ve çevre illerdeki sanatseverler konserlerden sergilere, spor müsabakalarından söyleşilere 23 gün boyunca benzersiz bir kültür sanat deneyimi yaşayacak. 8-16 Ekim tarihleri arasında Diyarbakır Sur Kültür Yolu'ndan barış güvercinleri uçurulacak. 2000'den fazla sanatçı ve 500 etkinlikle Türkiye'nin kültür sanat zenginliği Diyarbakır'dan dünyaya taşınacak. Dengbejlerden Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'na, Türkçe, Kürtçe, Ermenice şarkılardan Eyvan gecelerine tüm değerler tek bir festivalde buluşacak. Türkiye Kültür Yolu Festivallerine dahil edilen 19. Uluslararası Konya Mistik Müzik Festivali de sanatseverleri farklı dünyalara götürecek. Mevlana Celaleddin Rumi'nin 815. doğum yılı etkinlikleri kapsamında 22-30 Eylül tarihleri arasında yapılacak festivalde Türkiye'den sanatçıların yanı sıra dünyanın farklı köşelerinden gelen sanatçılar da müzikseverlerle buluşacak. Etkinliklerle ilgili ayrıntılı bilgi için aşağıdaki açıklamalar kutucuğunda bulunan linke tıklamanız yeterli.